İyi günler hanımlar. Balım Örgü Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz fıstıklarla ve örümceklerle oluşuyor. Çok kullanışlı ve gösterişli bir model. Çok kolay arkadaşlar. Siz dilerseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Tercih sizin. E, lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. Yani onları da yaparsanız çok sevinirim ve lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Beyaz ipliğimi alıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İlmeğimi uzatıyorum. Orta zincire dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine örümcek yapacağız. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Bir tane örümcek yaptık. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üzerine bir örümcek daha yapıyoruz. Bu şekilde. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Hemen zincir çekmiştik. O zincirin içerisine bir fıstık yapıyoruz. Bu şekilde. Topluyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık daha yapıyoruz. Topluyorum. Bu şekil. iki fıstık, iki örümcek, iki fıstık, iki örümcek olarak bu sıramızı bu şekilde gideceğiz. Tekrar fıstıkların üzerine örümcek yapıyoruz. Bu şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekil bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Zincir yuvasının içerisine bir fıstık yapıyoruz. Bu şekilde. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum.
Topluyorum. Bu şekil iki fıstığın üzerine tekrar bu şekilde iki tane örümcek yapacağız. Toplamda fıstık sayılarımız bir, iki, üç, altı tane bu şekil ikili fıstık yapalım, gelelim. Sıramızın sonuna kadar iki, ikişerli fıstıklarımızı toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık üst üste yaptık. Aralarda da iki tane örümceklerimizi yaptık ve bir üst sıraya geçiş yapacağız. İki tane fıstık yapmıştık. Köşe için iki tane örümcek üst üste yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir fıstık yapıyoruz. Bu şekilde dört dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Topluyorum. Kapatmadan, fıstığı kapatmadan bu şekilde hemen ilk iki fıstık arasındaki yuvanın içerisine bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üstüne almadan aynı yuvanın içerisine sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyoruz. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk kelebeğimizi oluşturduk. Köşelerimizi örümcekle yaptık. Bu şekilde ilk kelebeğimiz oluştu. Devam ediyoruz. Fıstık üzerine bir örümcek yapıyoruz. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. İki örümcek arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu örümcek tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde. Topluyorum. Kapatmadan iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde ikinci kelebeğimizi de oluşturmuş olduk. Devam ediyoruz. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve iki örümcek arasındaki yuvaya ipimi tığımın üstüne almadan bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, tekrar bir örümcek, bir zincir çektim ve üzerine bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. Kapatmadan iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekip tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde bu sıramız devam edecek arkadaşlar. Tekrar bu fıstık üzerine bir örümcek yapıyoruz ve üstüne almadan iki örümcek arasına sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek yapıp üzerine bir fıstık yapıyoruz. Kapatmadan iki fıstık arasındaki yuvaya sabitliyoruz. Bu sıramızı bu şekil sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonundaki son iki fıstık yuvasına kadar yaptık. Sıra sonunu beraber yapalım. Burada bir zincirimi çekmiştim. İlmeğimi uzatıyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde. Modelimi çeviriyorum ve mavi ipliğimi alıyorum. Fıstık yapmıştık bir tane, ipliğimizi kesmiştik. Hemen o fıstık tepesine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Arkadaşlar bu kenardaki iplikleri sonra fıstık aralarında kaybedeceğiz ve kenar oyasıyla düzgün bir şekil alacak. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Kelebek üstlerine bu şekilde iki tane örümcek. Bir zincir çekiyorum, tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Ve ikinci örümceği yaptığım zaman zincir çekmiyorum. Hemen direkt kelebeğin diğer kanadına, yani ikinci fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde iki tane örümcek yaptık. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum, üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Zincir çekmeden hemen ikinci kelebeğin ilk kanadına, fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzattım, iki tane örümcek yapıyoruz. Bir zincir çektim, tekrar üzerine bir örümcek daha yapıyorum ve zincir çekmeden ipimi tığımın üstüne almadan kelebeğin diğer kanadı, yani fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzattım, bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, üzerine bir fıstık daha yapıyorum.
Topluyorum. Zincir çekmeden, ipimi tığımın üstüne almadan hemen üçüncü kelebeğin ilk kanadına, fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar örümcek üzerine iki tane fıstık yapıyoruz. Kelebeklerin üzerine iki tane örümcek yapıp sabitliyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. Son kelebek üzerine de iki tane örümcek yapıp sabitledik. Ve bir üst sıraya geçiş yapıyoruz. Modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bunlar bizim kenarımız olacak. Kenar kısım. Bir alt sırada örümceklerle yapmıştık. Bir üst sırada fıstıklarla yaptık. Üzerine bir örümcek yapıyoruz. Bu şekilde normal bir boyutta. Bir zincir çekiyorum ve hemen ilk iki örümcek arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Topladım. Bir zincir çektim. Hemen örümcek tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde topluyorum. Kapatmadan iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz aynı yuvaya. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde bu mavi sırada da ilk kelebeğimizi oluşturmuş olduk. Devam ediyoruz. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen iki örümcek arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, tekrar bir örümcek yapıyorum normal bir boyutta. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Hemen örümcek tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde topluyorum. Kapatmadan hemen bir sonra gelen ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. Tekrar üzerine bir örümcek yapıp iki örümcek arasındaki yuvaya sabitleyeceğiz. Bu sıramızı da bu şekil sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonundaki son örümcek kısmına kadar yaptık. Sıra sonunu beraber yapalım. İlk örümceği yaptım, sabitledim, bir zincirimi çektim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve mavi ipliğimi burada kesiyorum. Modelimi çeviriyorum. Tekrar beyaz ipliğimi alıyorum. Modelimiz bundan sonraki aşamada aynı uygulamayla devam edecek arkadaşlar. Örümcek yapmıştım, ipliğimi kesmiştim. Hemen o örümceğin tepesine bu şekilde beyaz ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Hemen örümcek tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Zincir çekmeden hemen ilk kelebeğin ilk kanatındaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzattım. Bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar üzerine bir örümcek ve zincir çekmeden hemen kelebeğin ikinci kanadındaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Bu sıramız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Fıstıkların üzerine iki tane örümcek yapıyoruz. Örümceklerin üzerine iki tane fıstık yapıp sabitliyoruz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. En son iki tane fıstık, yani örümcek olan kısmın üzerine iki fıstık yaptık ve hemen köşedeki fıstık tepesine sabitledik. Tekrar modelimi çeviriyorum. Bir üst sıraya geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar ilk sıramızda iki tane örümcek yapmıştık köşeye. İkinci rengimizde iki tane fıstık yapmıştık. Tekrar iki tane örümcek yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde bir örümcek yapıyorum. Bir zincir, tekrar üzerine bir örümcek daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine bir fıstık yapıyorum. Yani iki örümcek bir fıstık oluyor. Bu şekilde topluyorum. Kapatmadan hemen ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar Bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Üzerine bir örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve hemen bir sonra gelen iki örümcek arasındaki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız arkadaşlar. Sıra sonunda ipliğimizi kesiyoruz. Tekrar diğer rengimizi alıyoruz. Bu şekilde devam edecek uygulamamız. Anlamadığınız kısımlarda videoyu tekrar geriye alıp bakabilirsiniz. Bu uygulamayla arkadaşlar üst üste bir, iki, biz şu an üçüncü keleme, kelebeği yapıyoruz. Toplamda on üç tane kelebek üst üste yapıp gelelim. Toplamda on üç tane kelebek üst üste yaptık, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bundan sonraki aşamada kenar oyamızı yapacağız. Ben beyaz ipliğimi kesmemiştim. Bu şekilde bir örümcek yapıyoruz normal bir boyutta. İki çeşit kenar oyası göstereceğim arkadaşlar. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Öncelikle örümceğimizi yaptık. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen örümcek tepesine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar dört zincir. Tekrar örümcek tepesine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar dört zincir ve bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek yapıyorum. Ve ipimi tığımın üstüne almadan hemen kelebeğin diğer kanadının tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir, tekrar bir örümcek. Bu şekilde ya dilerseniz bu şekil pirpirik yapabilirsiniz örümcek üzerlerine ya da dilerseniz tekrar yapayım. Bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum, bir fıstık yapıyorum örümcek tepesine. Topluyorum. İki zincir çekiyorum, hemen fıstık dibine yani örümcek tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, tekrar bir örümcek yapıyorum ve tekrar kelebeğin diğer kanadının tepesine bu şekilde sabitliyorum. Tercih sizin, ya diğer pirpirik gibi olandan yaparsınız ya da bu şekilde fıstıklı yaparsınız. Ama ben pirpirik gibi olandan yapacağım.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örümcek tepesine bu şekilde sabitledim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Örümcek tepesine bu şekilde sabitledim. dört zincir, ipimizi tığın üstüne almıyoruz. Bu şekilde sabitliyorum ve toplamda üç tane, bir, iki, üç tane pirpirik oldu. Bir zincir çekiyorum. Orta boy bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde hemen kelebeğin diğer kanadına, yani fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, tekrar bir örümcek. Tekrar bir zincir çektim. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen örümcek tepesine bu şekilde sabitliyorum. dört zincir, örümcek tepesine sabitliyorum. Bu şekilde toplamda üç defa bu işlemi yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar bir orta boy örümcek ve bir sonraki gelen kelebeğimizin ilk kanadındaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Tekrar dört zincir ve örümcek tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Kenar oyamız bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tekrar bir orta boy örümcek ve kelebeğimizin diğer kanadına bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde olacak arkadaşlar kenar oyamız. Bütün kenar oyamız bu şekilde olacak. Lifimin yapım aşamaları bu şekilde bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.